Evet, geldik son oyuna. Aşk 101 2. sezon incelemesi. Şimdi şöyle düşününce Aşk 101'in o kadar da dibe çekilerek eleştiri yapıldığı için kötü bir yapımdır ibaresi almasını doğru bulmuyorum. Evet, ilk sezon daha çok vermek istenilen mesaj, hikaye, konu Türklere özgü değil de daha çok elite benzeyince, hal böyle olunca yapıma Türk yapımı olarak değil İspanyol çakması olarak bakmıştım. Ona rağmen nefret ettiğim elitin çakması olmasına rağmen ilk sezon o kadar da hata bulundursa bile ilk sezon güzeldi. Ve ikinci sezonu daha güzel olur umuduyla izledim ve dizi final yaptı. Şimdi videolarımı izleyenler bilir, ben genellikle kısa ve öz yapımları severim. Ama iki sezonda bayağı kısa oldu aga. Şimdi yapım ilk sezonda temeli sağlam olan bir hikayeyle gelse eyvallah. Ama gelmedi. İlk sezondaki karakter analizleri çok rezil olunca Osman dışında hiçbir karaktere ısınamadım. Şöyle bir nokta var ki Osman'ın hikayesi ilk sezonda hiç sunulmadı. Ama çok güzel bir şekilde sunuldu. Nasıl? Karakteri çok iyi sundular ama hikayesinden hiç bahsetmediler. Bu yüzden Osman'ı ikinci sezonda anlatırlar diye düşündüm ama yanılmışım. Anlatmadılar. Babasının verdiği iki öğüt üstüne aşık olduğu erkeğe onu fark etmesi için başına bela olan bir tiple sevgili oldu. Kız iyi. Hatta Elif'in üzerinden verilmek istenen mesaj da çok güzeldi. Sevdiğin bir işte her zaman birinci olarak değil, o işi istediğin için yapmalısın. Eğer her zaman birinciliği oynamaya çalışırsan en sonunda stresten ya da sıkıntıdan kafayı yer ve o işi bırakırsın. Verilmek istenen mesaj bence buydu. Osman'a dönersek sadece aşk hikayesi yazmak karakterin alt hikayesini sunmaz. İkinci olarak Eda ablamız biraz dobra bir kızdı ama kendisine güveni sıfır olan birisiydi. Neden? Şimdi genel olarak düşünürsek dobra olan kişilerin kendilerine güveni fazla olur. Başka insana kolay kolay ihtiyaç hissetmez. Ama Eda ablamızın fikri neydi? Zengin bir koca bulayım, onunla kaçayım, bitsin, bu kadar. Ya senarist kendi yazdığı karakteriyle çelişkiye düştü ya da bu işin altında bir bit yeniği vardı. Ailesi ne kadar açık giyinerek medeni olsa da kızını zengin bir kocaya göndererek paçasını kurtarmaya çalışıyordu. Bu da Eda karakterini iki taraflı zıt duruma düşürmüştü. Dobra, kendinden emin, birazcık da manyak olan bu hanımcık kendi fikirlerini düzgün bir şekilde ifade edemiyordu. Bunun sebebi de ailesinin baskısıydı. Ben burada Sinan'ın durumunu anlatsam, Kerem'in durumunu anlatsam bir şey fark etmez. Ama şu fark eder. Dizi bunları düzgün bir şekilde sunamıyor. Ya da sunarken o kadar çocuksu hatalara yer veriyor ki karakterlere karşı içimde şöyle bir duygu gelişiyor. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Tamam, bunlar ergen, salak saçma kararlar vermeleri normal. Ama o kadar dert yaşamışsın, olay yaşamışsın, birisinden mi ders çıkarmasına imansız. Bunu anlattım niye? Çünkü dizi ikinci sezon finaldir ibaresi koymasaydı bu kadar yükselmezdim. Eğer 3. veya 4. sezon gelseydi bu da diğer hikayelerin düzgün bir şekilde tamamlanacağının ibaresidir. Ama ikinci sezon finaldir diyerekten her şey oldu bittiye getirmeleri aşırı can sıktı. İkinci sezon ve diziye genel olarak puanım bu. Kanala destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.